Kurban, hedi. Temettü ve kıran haclarının hac kurbanı kesim vakti ne zaman başlar? Ebu Yusuf ve İmam Muhammed'le Maliki ve Hanbeli mezheplerine göre temettü ve kıran hediyinin kesim zamanı Kurban Bayramı'nın ilk günü Fecr-i Sadık'tan itibaren başlar. Bu kurbanın bayramın üçüncü günü güneş batıncaya kadar kesilmesi sünnettir. Bu süre içerisinde kesilmeyip daha sonraya ertelenmesi mekruhsa da ceza gerekmez. Şafii mezhebine göre temettü hediyinin bayramda kesilmesi daha faziletliyse de umre ihramından çıktıktan sonra yani bayramdan önce kesilmesi de caizdir. İmam Ebu Hanife'ye göre ise bu hedyin kesim zamanı Kurban Bayramı'nın ilk günü Fecr-i Sadık'tan itibaren başlar. Ona göre bu hedyin bayramın üçüncü günü güneş batıncaya kadar kesilmesi vaciptir. Ancak günümüz şartlarında İmameyn'in görüşüyle amel etmek daha uygundur. Muhsar olan kişi kurbanını nerede ve ne zaman keser? Muhsar, ihrama girildikten sonra kendi iradesi dışında bir engel dolayısıyla hacca veya umreye gidemeyen veya hac ya da umreyi tamamlayamayan kişi o sene hac yapamayacağına kanaat getirdikten sonra hemen kurban keser ve ihramdan çıkar. Ancak Hanefilerden İmam Ebu Yusuf ve İmam Muhammed'e göre hac için ihsar kurbanı sadece bayramın ilk 3 gününde kesilir. İhsar kurbanının harem bölgesinde kesilmesi Hanefilere göre gerekliyken Şafilere göre gerekli değildir. Temettu veya kıran hacına niyet eden bir kimse, kurban kesme imkanına sahip olduğu halde bunun yerine oruç tutabilir mi? Temettü veya kıran hacına niyet eden bir kimse, kurban kesme imkanına sahip olduğu halde bunun yerine oruç tutamaz. Hatta bu imkanı bulamayıp oruç tutmuş olan bir kimse, Eyyam-ı Nahr denilen kurban kesme günlerinde bu imkanı elde ederse, ayrıca kurban kesmesi de gerekir. Eyyam-ı Nahr'dan veya tıraş olduktan sonra bu imkanı elde ederse, orucu yeterli olup ayrıca kurban kesmesi gerekmez. Hacıda akabe cemresine taş atma, kurban kesme ve tıraş olma fiilleri arasında tertibe riayet etmeyen kimseye ceza gerekir mi? İmam Ebu Hanife'ye göre bu tertibe uymayan kimseye dem gerekirse de İmam Ebu Yusuf, İmam Muhammed ve İmam Şafii'ye göre bundan dolayı ceza gerekmez.